Covid sürecinden sonra e, nasıl görüyorsun? E, yani şu anda e, hala süreç devam ediyor tabii ama bu sürecin e, sana kattıkları neler oldu? Bundan sonraki süreçte de neler bekliyorsun?
Bu süreçte biz açıkçası Amazon dışında e, bir dünyada da satış yapmamızın gerektiğini anladık. Çünkü e, bir yerden sonra bir aşamaya geldikten sonra Amazon dünyası size dar gelmeye başlıyor. Bir markalaşmanızın Amazon önüne geçmeye başlıyor. Sonuçta Amazon kendisi büyük bir marka. Siz ondan daha öteye geçemezsiniz. Ama ondan daha öteye geçmek istediğiniz yerlerde kendi sisteminizi kurup, kendi sitenizi kurup, kendi customer base'inizi oluşturmanız gerekiyor. Çünkü Amazon'a gelen adam size gelmemiş oluyor. Amazon'a gelmiş oluyor. Siz artık kendi müşterinizi kendinize tutmak istiyorsunuz. Bu müşterilerin bilgileri sizde olsun. Bu müşterilerle rahat iletişim kurabilin istiyorsunuz. Bu müşterilere devamlılık sağlayın. Yani bu konularda daha kendinizi geliştirmek istediğiniz zamanlar, kendi deponuzun sistematiğini kurmak istediğiniz zamanlar artık Amazon dünyasından çıkmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Çıkmaktan kastım devam ettirip ama ağırlığınızı başka tarafa kaydırmanız gerektiğini görüyorsunuz. Biz şu an o seviyedeyiz. Amazon dışında da e, satış yapmaya artık başladık biz. Amazon dünyası da devam ediyor bizim için. Zaten tecrübemizi, başlangıcımızı oradan yaptığımız için orada devam etmek bizim için daha kolay şu an.
Hı hı.
Ama kendi sitemizden satış yaptığımız zamanlarda bazı şeylerin daha hızlı yürüdüğünü görüyoruz. Bu kesinlikle başlangıç aşamasında benim önereceğim şey değil. Çünkü sermaye yüküyle çok daha ağır bir yük, yük gerçekten. Ee, ama o güce gel- eriştikten sonra kendi sitenizden satış yapmanın ciddi avantajları var. Amazon sizin paranızı on beş gün, bir ay e, tutabiliyor. İstediği şekilde geri gelen malınızı çöpe atabiliyor. Malınızı depoda kaybedebiliyor. Siz artık bir seviyeye geldikten sonra kendi malınızı oturtmak istiyorsunuz. Kendi yazılımınızı yaz-, yazdırıp kendi deponuzdaki sisteminiz hazır olsun istiyorsunuz. Gelen ürünlerin bir gelişi, girişi, çıkışı, bunları yapabilmek istiyorsunuz. Kendi sitenizdeki insanların karşısına sunacağınız şeyleri düzenleyebilmek istiyorsunuz. Bunlar Amazon size sunabildiği şeyler bir yerde kısıtlı kalıyor. Kendi deponuz, kendi sisteminiz, kendi reklam stratejilerinizi uygulamak istiyorsunuz. Ama bunların yükü tabii ki çok daha ağır. Çok daha büyük depolarla çalışıp, çok daha fazla insanla çalışıp çok daha büyük rakamları reklam parası olarak harcamanız gerekiyor. Amazon'da bunların hiçbirine gerek yok. Amazon size aylık otuz dokuz dolar gibi bedava bir şeye size bir dükkan açıyor. Bütün Amerika'ya ulaşabileceğiniz bir dükkan açıyor. Bu aslında çok değerli. İnsanlar bunu aslında bence tam hissedemiyorlar. Amazon size gerçekten de bir düşünün ki üç yüz otuz milyon nüfusun sürekli ziyaret ettiği bir A V M'de dükkan açmanıza izin veriyor. Ne depozito istiyor, sizden ne ciddi bir depo kirası istiyor ve sattıkça veriyorsunuz. Ürün yolladıkça veriyorsunuz. Size hiçbir commitment dediğiniz kendinizi bağlamaya sokmuyor. Hiçbir şekilde kendinizi bağlamıyorsunuz.
Sattığınız kadar ürün yolluyorsunuz. Satamadığınız yerde çıkıyorsunuz. Ciddi bir risk almıyorsunuz. En fazla bağladığınız para kadar bir risk alıyorsunuz. Ama diğer tarafta kendi sitenize yaptığınız yatırımlarda reklama harcıyorsunuz parayı, belki gidiyor. Geri gelmiyor. Deponuzu kuruyorsunuz. Satış yapamazsanız o deponun masrafı size binecek. Çalışanları alıyorsunuz. Dolar üzerinden maaş ödüyorsunuz. Eğer bunları karlı bir şekilde yönetemezseniz bu sizi geri götürür. Yani ondan sonra bu kez brick and mortar dediğimiz İngilizce'de fiziksel dükkanların yaşadığı sıkıntılarla yaş- karşılaşmaya başlıyorsunuz. Avantajları var mı? Var. Dezavantajları var mı? Dezavantajları da çok fazla.
Hı hı. Son olarak e, yayını bitirmeden önce neler söylemek istersin? Hani e, Amazon'a şu anda adım atmış veya Amazon'da aktif satış yapan e, arkadaşlarımıza neler söylemek istersin? Bu yayını tabii burada da bitirmeyelim. Bundan sonra da e, bu yayınlar devam ettikçe e, bir seri oluşturalım.
Tabii devam edelim. Ee, bu tarz
E, konu belirleyelim. Arkadaşlarımızdan aldığımız soruları da e, tekrardan not alalım. Onları da e, aramızda konuşalım, tartışalım. E, bu yayınlarımızda onları da e, ele almış olalım. Hani bu yayının sonunda e, vermek istediğin e, mesaj ne olabilir?
yani tabii ki bu yayına bizim e, bu dört beş senedir yaptığımız kan, terle tecrübenin tamamını sığdırmak mümkün değil.
Evet.
Bu işte hep genel detayları konuştuk. Biz bunların çok daha ince detayları var. E, stratejileri var. Hesap kapatıldı ne olacak, açıldı ne olacak, ürünü koydum satmadı, yorum, S E O, keyword. Çok fazla arka planı var. Bunlara da başka serilerde dediğiniz gibi değinebiliriz. Benim demek istediğim Amerika gibi, Avrupa gibi pound, euro, dolar üzerinden satış yapabileceğiniz kaynak var. Elinizde Türkiye gibi ürün bulabileceğiniz bir mecra var ve ucuza ürün bulabiliyorsunuz.
Mecra var.
Gerçekten dünya pazarıyla kıyasladığınız zaman Çin'e göre bile ucuz bulabileceğiniz ürün bir mecra var.
Evet.
Ee, bu bir realite. Böyle bir şey var. Bunları biz yaptık, siz yaptınız. Ee, izleyiciler de yapabilir. Bunlar tamamen gerçek. bin dolar, iki bin dolar gibi bir paradan başlayıp gerçekten de aylık, aylık yedi sekiz haneli dolar üzerinden, euro üzerinden satış yapabilir bir hale dört beş sene gibi bir zamanda gelebiliyorsunuz. Bu kolay anlamında söylemiyorum. Ama ben çok başarılıydım, ben yaptım, kimse yapamaz anlamında da söylemiyorum. Kesinlikle herkes yapabilir.
Yani Amazon çok zor değil ama çok kolay da değil.
Değil, çalışan herkes yapabilir.
Çok kolay da değil. Yani öncesinde belki bir donanım gerekiyor. Bilgi anlamında bir donanım gerekiyor. Ee, biraz ticari e, tecrübe, biraz ticari bilgi gerekiyor ama sonrasında üstüne koya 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 koya, hani Türkiye'deki tabirle e, kervan yolda düzülür. Yani böyle e, bir şekilde e, bu denize kendini atıp yüzmeyi öğrenmekle alakalı bir durum yani aslında bahsettiğimiz.
Kervanı yolda düzerek devam edebiliyorsunuz. Başlangıçta biraz ayak uçlarınızın değdiği yerde kendinizi atın.
Evet.
Oralarda çırpının. Sonra yüzün, deniz sizin, yol sizin, yürüyene.
Ee, Amerika'da, Avrupa'da, buralarda çok ciddi manada imkanlar var. Buralara gelen insanlar, buraları bilen insanlar zaten bunlardan faydalanmaya çalışıyorlar. Ama sayı olarak bence Türkler olarak bu konuda çok azız. Gerçekten Çinliler bu konuyu çok daha başarmış durumdalar. Çin'den doğru Çin masraflarını yaparak dolar üzerinden karlar ediyorlar. Dolar üzerinden kazançlar sağlıyorlar. Ee, bizim de Türkiye gibi çok güzel bir ülke var elimizde bu konularda faydalanabileceğimiz. Bence insanlar hepsi bundan faydalanmalı. Ee, başarılabilir. Yol açık, iz var, yol var. Bu konularda bilen tecrübeli insanlar da çok var. Zaten Uğur Bey siz bu konuda da e, eminim bütün videolarda bunlara değiniyorsunuzdur. Bu kuralları uyguladığınız zaman, bu yöntemleri uyguladığınız zaman bu satışlar oluyor. Buralarda çok korkacak bir şey yok. Küçümsememek lazım. Kesinlikle hiçbir şey kolay değil. Yatarak olmuyor. Ee, başarı, çalışmadan bir şey başarı elde edilmiyor. Ama çalıştığınız zaman, düzgün iş yaptığınız zaman, kaçamak yollara kaçmadığınız zaman, e, her şeyi hakkıyla yaptığınız zaman gerçekten bir şeylere başarıyorsunuz bu ülkelerde.
Çok teşekkür ediyoruz sana Selman Bey.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum tekrar.
Gene bekliyoruz her zaman. Ee, arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için kanalımıza abone olmayı, e, bizleri takip etmeyi lütfen e, ihmal etmeyin. Hepinize iyi günler diliyoruz. Sağlıcakla kalın.
İyi günler.